Ay.
Annem ya. Annem tamam. Artık ne olur ya.
Ay ne oluyor ayol?
Kurban oldum, lütfen ağlama bak.
Bu ne gürültü?
Nine iki nine, nine iki nine, nine, nine iki nine. Annem. Annem. Bak, bak, bak. Ah, kıyamam, kurban oldum ya. Ay, ay. Annem Junior yapma. Annem dur. Oh.
Aa!
Kurban oldum ya. Cemal Junior. Annem ya. Annem tamam. Artık ne olur ya. Kurban oldum, lütfen ağlama bak. Nine iki nine, nine iki nine, nine, nine iki nine. Annem. Annem. Bak, bak, bak. Oh.
Anne! Anne ya bunun nesi var acaba? Ya babaanne sence bunun gazı mı var?
Ya ben bunun altına aldım ama hala susmuyor ya. Babaannesi bir bak ne olursun. Anne, şu Cemal Junior'ı beş dakika tutuver. Ben gidip mamasını hazırlayayım canım ne olur.
Hayır! Hayır! Herkes kendi çocuğuna kendi bakacak. Bana mı sordunuz? Bana mı sordunuz cık cık doğururken? Gelmeyin üstüme! Gelmeyin! He? İmdat! <laughs>
Refika, ne oldu, iyi misin?
Kabus. Kabus gördüm herhalde.
Hayırdır, ne gördün?
Boş geç, boş geç. Rüya. Rüya hadi yat sen. Yat.